Sonra bir de kitlemekle uğraşacaksın isterseniz.
He, şimdi de şey verdi işte. Karina'yla diğer karakterin adını verdi. Şimdi ekranı kilitledi.
Öyle. Kanka kuzeyli güzel. Biraz evet kasmak zor ama olunca güzel bir şey olacak. Bak göreceksin.
Ben Kuzeyli ile şey yapmıştım. Pehlivanı yapmıştım abi.
O nasıldı? Az önce onu da gördüm. O eskiden de hoşuma gitmiyordu ama
Benim hoşuma gitti.
valla
Ha.
deneyebiliriz bir ara.
Az önce gördüm derken
Bu önerilen dizimleri şey yaparken fark ettim.
<laughs> belki benim dizdiğim settir.
<laughs>
Oo, beceri yakması. Çok güzel. Böceklerim daha fazla hasar verecek. Yakacak da yakacak. Yaktım ulan çırağınızı.
Koyayım.
Tamam.
Yaklaşık bir tane yapı gelse çok güzel olur aslında ama
Bir tane şaskın yeni yok. Karina'yı mı koysam yoksa Martis'i mi koysam? Ya koy Karina'yı, Martis'i koyarız. Hadi bir oyun. Bir tane daha caz koyacağım. Üçlensin kurtulayım ya.